Peştemalin düğümü gerudendir geruden. Peştemalin düğümü gerudendir geruden. Seni gavurun oğlu sensin beni delirten. Sensin beni delirten. Anam ne olmuş buralara bu? Hele hele hele. <laughs> Borular morular. Seni gavurun kızı sensin beni delirten. Sensin beni delirten. Valla gerisini hatırlamıyorum ama böyle Laz şeylerini takınca aklıma Laz şarkıları geliyor o. <laughs> Çocuk da bana doğru bakıyor, abla ne diyor, <laughs> kafayı yemiş. Benim canım çok fena simit istiyor bu. Burası şey camisi arkadaşlar. Ben şöyle gideyim de yolu kesmeyin. Gidiş geliş aynı yere vermişler. Ya ben bu caminin adını unuttum. Birazdan avlusuna gireceğim. Orada okuyacağım size. Taktım kafayı ona. <laughs> Vallahi. Güzel ya, eskiden kalma. Osmanlı'dan. Ama simit istiyorum. Engin bana külliye alsana. Engin bak külliye. Ah, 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 ah. Çok gülmenin oynamanın sonu ağlamaktır. Çok güldüm oynadım felek sonum gelmedi. Dilan Polat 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 gelmedi. Aynen öyle. Ben şimdi bu camiye gireceğim. Caminin adını size okuyacağım. Epeydir de ben burayı ziyaret etmiyordum. Burada yatan var mı acaba? O tarafta var tabii ki de. Gülnuş ne Emtullah Emtullah Gülnuş Kızlar Gülnuş ne Emtullah Valide Sultan diyor. Vay be. Vay unvana bak. Ey eskilere bak ya. Oy onları verene kurban. Keşke o zamanlarda yaşasaydım. Valla ben çok çok isterdim. Osmanlı zamanında yaşamayı, Peygamberimizin ashab zamanında yaşamayı. Bu zamanda yaşamaktan hiç memnun değilim. Hele hele kedilere bak. Kız bunlar çok tatlı be. Kardeş herhalde. Aa, Martı'ya bak. Martı şeylerin içinde geziniyor. Allah.
Kızlar bakın o demin okuduğum hanımefendinin orası kabristanı. Üstünü örtmüşler şöyle külliyeli. Ben bu caminin adını hala okuyamadım ama. Eskiden biliyordum da unuttum valla. O zamanlar buralarda oturduğum için Üsküdar'a her gelmemde gelip ziyaret ediyordum buraları. Geziyordum, hoşuma gidiyordu. Ben tarihi çok severim. Osmanlı. Valla. Osmanlı tarihini. Ya tarihin her şeyini seviyorum. Ya Osmanlı değil diye bir şey değil. Her şekliyle baksana çok güzel bir cami. Şimdi bahçesindeyiz. Şimdi avlusuna geçeceğim. Ay. Güzel. Kapısına baksana. Kapısı bile çok güzel. Şöyle. Burası bahçesiydi. Şimdi avlusuna giriyoruz kızlar. Evet. Az önce ilkinde okunmuştu. Namaz kılınıyor. Bakın. Çok güzel. Üsküdar'da. Ben hala adını okuyamadım caminin. Hala caminin adını aklıma gelmiyor. Vallahi gelmiyor. Dur bir abla geliyor, ona sor. Abla bu caminin adı ne?
Üsküdar Camisi.
Üsküdar mı? Başka ismi yok. Üsküdar'mış ama yazmıyor vallahi. Tek orada yatan meftunun, bayanın adı yazıyor. Acaba kapının girişinde mi yazıyor da ben? Şu anda çok girişi var. Ben oradan girdim. Şu anda diğer girişten çıkacağım. Belki de kapıların üstünde yazıyor da ben anlamadım. Olabilir. Üsküdar çok tarihi bir yer. Bayılıyorum Üsküdar'a. Böyle havalar güzel olduğu zaman yani ile bir alakası yok. Gezerim böyle, severim. Vallahi. Tarih seviyorum. Bismillah. Şimdi nereye geldik?
Demin şu kapıdan girdim, şimdi bu kapıdan çıktım. Ana şey gibi oldu. Hani öyle şairlerin şeyleri vardır ya. Kapıdan girdim, diğerinden çıktım diye bir tane ünlü bir söz var. O geldi aklıma. Birinin sözü var. Hani dünyaya geldim ne gördüm demişler o zata. Bir kapıdan girdim, bir kapıdan çıktım demiş. Ben de şimdi onun gibi oldum. Kadın sallamış arkadaşlar. Üsküdar falan yazmıyor. Bak şimdi benim böyle bir saflığım var biliyorsunuz. Her söylenene çabuk inanıyorum. Salağım işte. Ben kendim yalan söylemediğim için insanlar da bana söylemez diye tahmin ediyorum ondan herhalde. Allah'ım ya bakın. Valide-i Cedid Camii. İnanmıyorsanız göstereyim. Büyütün büyütün bakın bak. Ah teyze ah yedim beni. <laughs> Ben de inandım. Bakın şimdi Sultan II. Mustafa ve Sultan 3. Ahmet'in anneleri Gülnur Emetullah Valide Sultan tarafından Lale Devri. Ana Lale Devri. Lale Devri baş mimarı Kayserili Mehmet Ağa'ya yaptırılmıştır. Aynen öyle yazıyor kızlar. Büyütüp kendiniz de okuyabilirsiniz ama ters olduğu için belki okunmayabilir. Aha da öyle yazıyor valla. Ah teyze ah. Üsküdar Camii dedi. Ben de Allah Allah dedim. Bir ismi ünvanı yok mu ki dedim kendi kendime. Doğru düşünmüşüm. Burada da yine bir çeşmesi herhalde bu caminin. Onarım içinde. Ah uçtum. Ay ben simit istiyorum. Vallahi simit yok. Bakın şurada da Balaban Caddesi Üsküdar diyor. Mimar Sinan ne? Ha o Mimar Sinan diyor. Mimar Sinan Mahallesi diyor. Üsküdar Balaban diyor. Yapıya bakar mısın? Oo, harika.
Vermedi mi?
Tarihi ya vallahi bayılıyorum böyle tarihi binalara. Ay balık ekmek kokuyor bu. <laughs> Balık ekmek mi alsam? Ay bir karar veremedim ne yapsam. Simit mi alayım? Ay şimdi ellerimde balığa bulaştırmayayım doğru. Ay kokoreç var. Kokoreç. Hey, anam. Marmaray'ın oraya geldim valla. Yolumu uzattım. Tüh. Neyse kızlar, yapacak bir şey yok. Gidem gari.
Peştemalinde gümü geruden, der geruden seni domuzun oğlu sensin beni erden, sensin beni deleden. Seni domuzun oğlu sensin beni deleden, sensin beni erden, sensin beni erden. Daha da gerisi yoktur. Hepsi bu kadar. E yeter. Çok bilip de ne yapacağım? Sanatçı mı olacağım? Nereye geldim ben ya? Vallahi Marmaray'ın oraya geldim. Yol beni çok attı bu tarafa. Bu taraftan geldim ya. Şöyle sahilden doğru gideceğim. Oradan doğru minibüslere binip hatta yapacağız. Evime gideceğim.
Ben baktım Perşembe günü 15 derece dedim, en iyisi bugün buluşalım yoksa Perşembe yalan.
Ya hala bir simit bulamadım ya. Ulan simit yemek istemem. 50 tane simitçi denk gelir. Şimdi bugün de bir canım simit çekiyor. Niye öyle ben de anlamadım. Resmen simiti aşeriyor. <laughs> Bakın şöyle. Cumhuriyet Bayramı'nda süslenmiş Üsküdar Meydanı. Şu anda hala bayraklar ve Atatürk'ümüz durmakta. Belim ağrıdı ya. Uf. Vallahi. Geçen de bir belim ağrımıştı. Buz koymuştum. Krem sürecektim. O da çok pis kokuyor diye. Bir ağrı kesici içtim. Biraz da buz koydum. Buz bana iyi geliyor. Geçmişti biraz. Krem de sürecektim de o da çok pis kokuyor ya. Uyuz oluyorum ona da. Şimdi yine geldi. Eve gidince ben bir buz koyayım belime. Evet, Türkiye Yüzyılı. Burada kocaman bir şey var. Şöyle göstereyim de görün. Yalnız benim kafam gelmesin. Heh. Nerede? Heh, şöyle yapayım. Şu anda sürekli şeyler dönüyor orada.
Ha bak değişiyor. Boğaz Köprüsü'nü gösteriyor. Buradan görüyorum. Görüyorum. Buradan görüyorum. Go! Ağzını yediklerim. Sizleri çok seviyorum. Değişiyor sürekli. Ha. Şu anda reis. Sanırsam reis ortada. Bakmadan gitti. Ha şey yeraltı. Denizaltılar. Savaş gemilerimiz. Denizaltılar. Aha bu da jetler galiba. Jetler. Hayallerim vardı diyor. Ay yeter bu kadar. Karşıya mı geçsem ne yapsam dur ya. Karşıya geçemeli. Marina'da katlar bitti mi? Havan mı söndü, başın mı döndü? Cicim ayları geçti mi? Nerede yedin paraları söyle. Boğazında kalsın, boğazında kalsın, boğazında kalsın öyle. Evet. İstanbul. Şuraya İstanbul yazmışlar. Şöyle bakın tam şurada yanımda. Heh. Büyütün büyütün bak yan tarafımda. Sağ aslında şu anda bana göre sol da siz izleyince ne taraf olur bilmiyorum. Orada İstanbul yazıyor kırmızı bir şekilde. Ay simit alacağım yeter gari. 14 dakika oldu kız. Ne çabuk geldi 14 dakikaya. Vallahi sizlere İstanbul'u güzel beraber gezdik canlar. Bir simit alabilir miyim kardeş? Ne kadar? Ha. <laughs> Aldı, hayırlı işler. Sonunda bir simit alabildim o. <laughs> Simitime kavuştum. Tabii ki yiyeceğim şimdi onu. Al onu, ye onu, al onu, ye onu.
Marinada katlar bitti mi? Marinada yatlar mıydı pardon? Marinada yatlar bitti mi kız Dilo? <laughs> Dilan Polat. Polo polo polo. Başın mı döndü, başın mı döndü? Yoksa cicim ayları bitti mi? Nerede yedin paraları söyle. Oldu canlar. Simitimi yiyeceğim. Sizleri öpüyorum. Yurt içi, yurt dışı. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı öpüyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Haklarınızı helal edin. Ben Hava tutkun, sizlere tutkunum diyorum. Kocaman öpüyorum sizleri. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Go. Ağzını yediklerim. Kapanmıyor.